Sevdalarımız ağır olur bizim. Belki çok istersin ama taşıyamazsın sevdiğim. Omuzların çöker, göz torbaların şişer, saçlarına düşen akların sayısı aksakallı dedeninkini geçer, dizlerin titremeye başlar, parmakların tutmaz olur, halsiz olur bedenin. Ağır gelir bu sevda sana. Sen bu sevdayla yaşayamazsın. Belki ölmek istersin ama sev dersin. Sensiz bir hayat yaşayacağıma senin sevginle öleyim dersin. Olmaz sevdiğim. Olmaz sevdiğim, bu da olmaz. Sen yalnız doğmuşsun, benimle ölemezsin. Hem sonra sancılıdır benim ölmelerim. Dayanamazsın. Sensiz yaşayamam diyorsun ya. Ben ölürsen, ben olursam ölümü bile tadamazsın. Ağır gelir sevdam, kaldıramazsın. Gün gelir ağlarsın, gün gelmez gülersin, gün gelir halimize gülersin, gün gelmez mutluluktan gülersin, gün gelmez sevdiğim. Ben gelirsem gün gelmez, sonra pişman olursun. Pişman olursun ama günün gelmediği gibi dün gelmez sevdiğim. Yakana yapışır acılar, tutup atamazsın. Hüzün kene gibi kenetlenir kanına, yarasanın kanını emdiği bir ceylan gibi eriyip gidersin öğlenin karanlığında. Düşersin, kimseler kaldırmaz, kaldırmaya çalışmaz. Düşersin, yaraların kabuk tutmaz. Neden hala dersin sevgisiz olmaz? Sevsin seni kuşlar, kediler, çiçekler, dağlar sevsin seni. Annen, baban, kardeşlerin, mahallendeki delin sevsin. Uğruna can versin milyonlarca kişi. Güzelliğin dillerden dillere geçsin. Namın nesillerden nesillere. Sevdam ahire gitsin. Bilmesin hiç kimse. Dostun, dostum, arkadaşın, arkadaşım. Bilmesin peluş oyuncağın. Sen bilme, kalbin bilmesin, beynin silip atsın beni. Gözlerin bilmesin, görmesin rüyalarda. Hayal bile etmesin, benzetmesin kimseyi bana. Kulakların işitmesin beni, duymasın sesimi, şiirlerimi duymasın kimse. Adımı fısıldamasın. Benli şarkıları dinleme hiç.
Kaldıramazsın. Kaldıramazsın. Sevdam ağır gelir sana. Ağlayamazsın. Gülemezsin bir daha. Asla sevemezsin. Bırak. Bırak beni. Bırak beni kendi halime. Beni başka türlü öldüremezsin. Sonra birkaç damla yaş oluverir. Akar giderim gözünden. Bir çırpıda kalbinden silemezsin belki ama bir çırpıda gözünden silinirim. Gözyaşın, yaşım ihtiyar etti ağlamaların. Bak, bak yine süzülüyorum. Sil hadi sil. Sil hadi durma. Daha fazla vurma sırtıma hançeri. Hadi bir kere de sil yaşını. Bir kere de vur. Bir kere de öldür. Bir kere de yaşatma beni. Yaşatırsan, yaşatırsan paylaşırsın acımı. Bak, bak bir damla dudaklarına süzülmüş. Söyle sevdiğim, sevdiğinin uğruna dökülen yaşın tadı acı mı? Varsın sevdalar da bana kalsın ve dertleri, kederleri bir trenin vagonlarıyla sırtıma çıksın. Hamalı olayım ıstırapların, kefem yüklü olsun lanetlerle, beddualar kamburum olsun ama sev deme bana. Sevmelerim ağırdır benim, kaldıramazsın. Kaldırırım diyerek beni kandıramazsın. Sevmelerim ağırdır benim, ağır. Taşıyamaz yüreğin, bedenin, halsiz kalır. Kalırsa benden geriye kimseye yüklemediğim, sana kıyamadığım sevdam kalır. Sevmelerim sancılıdır, acı verir. Ağlamak istersin, ağlayamazsın. Gülmek zaten haddine değil, aheste kürek çekersin boşa, bir kıyıya varamazsın. Sevmelerim ağırdır benim. Sevdiğim, sen kaldıramazsın. Hoşça kalın.